Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ama arkadaşlar resmi hesabımdayım. Ve arkadaşlar bu hesapta Larry ve Lawrie var. Görüyorsunuz zaten. Ee, bu arada beni arkadaş eklemek isteyenler ee, burada arkadaşlar I D var, ben benim I D'm burada. Konuşamadım. Ve arkadaşlar kulübümüze katılmak isteyen iki kişi varsa katılabilir. Çünkü iki kişilik yerimiz kaldı ama ben sizin katılmanız için bazı kişileri atabilirim. Bakın bu da benim ay, bu da benim yan hesabım gençler. R R R diye bir hesap. bin iki yüz sekiz kupa orası da. Ama onu üç bin kupaya yaklaştıracağım. Onu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar kulübümüz böyle. Ee, ismi Ramçoy Katu. Ee, burada arkadaşlar otuz bir bin kupalık bir şey var, kişi var. Ee, ve arkadaşlar iki bin kupaysanız girebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi ay, bu videoda arkadaşlar kupa kasacağız. Şu rahatsız etmeyi aç. Evet, kupa kasacağız. İnşallah yenilmeyiz. Amin. Ee, şimdi savaş topundan başlayalım isterseniz. Savaş topundan başlıyoruz. Bugün bayağı bir hızlı konuşuyorum da. Karşı takımı alabiliriz bence büyük ihtimal. Çünkü karşı takımda Tick ve Bo çok sıkıntı değil. Sadece Larry ve Lawrie var. O biraz sıkıntı olabilir. Ama Tick ve Bo iyi oynuyorsa onlar da biraz sıkıntı. Zaten Tick biraz güzel oynuyor ama o kadar da değil. Şunu almam lazım abi. Neyse o beni aldı, ben onu. Şimdi sıfır sıfır maç. Görmüyorsanız söyleyeyim dedim. Ultimizi atalım şöyle. Evet abi öldü bu arada. Evet öldürdüm onu. Gidiyoruz abi. Emojimizi atalım da abi yok. Onun ultisi geldi bu sefer. Ama benim ultim... Abi benim ultim nasıl aldı o ya? Abi bir dakika. Patladı benim yüzümde ama bir şey olmaz. Bir dakika gençler, bir dakika. Allah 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 Allah. Bir dakika. Boz'un şu anda koruması lazım burayı. Evet, Boz Pro galiba ama öldü. Heh. O da öldü ama sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oto basmayacağım şu an. Evet öldü. Hadi bakayım, hadi bakayım. Atacağım, atacağım, attım, attım. Sakin. Sakin. Attık golümüzü çok güzel bir şekilde ve kolaydı. Ama biraz zorlanmış olabiliriz. Çok az zorlandık. Söyleyeyim. Bayağı az zorlandım yani. Abi attım, attım, attım. Öldüm ama attım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oy. Gençler bu arada videoya like atın. üç yüz kupa yapacağım. Larry Lovely.
Arkadaşlık atmak isteyen atabilir. Bütün arkadaşlıkları kabul etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Zaten benim tanıdığım bazı şeyler var arkadaşlarım. Onların hepsi benim arkadaşım. Brawl Stars'ta bile. Abi bir dakika, şu an gençler biraz. Bu arada Onur'un kanalına da abone olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Abi bir dakika, takılmışım ben burada da. Allah Allah, bir dakika bir dakika bir dakika. Uy, öldürdüm. Çok az bir canlı hem de. Gol atarsak güzel olacak. Bir dakika, gol atarsak güzel olacaktı ama. Atamadık işte. Allah, gol attım abi. Ulti ile attım abi ya. O kötü oldu. Ulti ile attım, o kötü oldu. Oh. Baya kötü oldu ama sıkıntı yok. Bir dakika. Aha gitti o. Feng'i de almalıyız veya Tara'yı. İkisinden birisini alacağız. Hadi bakayım. dört versus bir atıyor şu an Feng ve ben öldürdüm. Sıkıntı yok abi. Let's go. Bir dakika ya. O gol olsaydı mükemmel olmaz mıydı be? At abi. Çok iyi gidiyoruz. İkinci maçımızı da bitirdik. Ee, hemen diğer maçımıza geçelim. üç yüz kupa olmuş zaten. Larry ve Lavrim de biraz hızlı. Heh, tamam. Arkadaşlar Onur'la video gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın, kanalıma abone olun ve yorumlara yazın. Bu kadar basit. Karşıda yine noob karakterler var. İnşallah güzel oynamıyorlardır. Ah abi, ölüyordum. Nita biraz güzel oynuyor. Olabilir. Nita'yı da öldürdük. Ultimi attım. Ulti hadi yaparsın. Ah be, ulti olmadı. Allah'ım bir dakika. Allah'ım yarabbim bir dakika. Aa, tamam, go go. Golü attık. Çok iyi şu an. İyi gidiyoruz. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Bir dakika. Gençler. Allah'ım gol oluyordu. Ah. Gençler biraz kötü oldu bu ya. Gol yemeyin lütfen. Lütfen gol atmasın karşı takım. Karşı takım gol atarsa çok sinirlenirim. Sinirlenirim.
Allah. Güzel bir kill daha. Bir tane ulti. bir sıfır yeniyoruz. Gençler şu an canım çok az. Çok çok az canım. Al bakayım şunu. Spreyimizi atalım. Larry ve Lawrie'den bir tane daha kazanma. Yine yıldız oyuncuyuz. Kazanma serisi dört yapmışız. Arkadaşlar kazanma serisi yirmi yapalım mı? Öyle bir video gelsin mi? Yorumlara yazın. İstiyorsanız yaparız. Karşıda da yine Larry ve Lawrie var. Allah'tan karşıdaki kişinin hyper charge yok. Abi. Larry ve Lawrie'ye acaba e, hyper charge gelirse ne olur? Bunu bir yorumlara yazmanızı istiyorum. Yazarsanız iyi olur yani. Hadi be tutun be. Adamsınız be. Hadi be abi, hadi be abi. Yok. İmkansız da zaten de sıkıntı yok abi. Ben doğdum çünkü. Ben varım burada. Sakin. Allah'ım. Bir dakika ya. Öleceğim gençler ben. Bir tane daha ulti. Allah ölüyordum. Hyper charge var karşıda. Bir tane. Abi ya bu maç çok sıkıntılı geçecek yalnız gençler. Çünkü karşıda hyper charge bir Spike var. Ve ultisi de dolu, çok iyi. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel abi, çok iyi, çok iyi şu an. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet alalım. Durun bir dakika, durun bir dakika abi. Al bakayım. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, can yeniledik, can yeniledik, sıkıntı yok.
Abi aldım onu da. Abi dur, şu an gol atabilir abi. Şu an gol atma ihtimali var abi. Hayır be, yaşasın. Çok iyiydik. Yine çok iyiydik yani. Gençler bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, hemen atmak istiyoruz golü. Evet, çok kolaydı. Şaka yaptım gençler. Bu sefer kolay değildi. Ama yendik mi yendik. üç maç atabildik ama daha. Bu biraz sıkıntı oldu. Ve dokuz dakikalık video. on dakikaya geçiyoruz. Yani üç maç attık ama on dakika oldu. Çok hızlı geçiyor zaman. Karşıda Edgar ve Crow var. Allah Allah'ım. Hemen aldık arkadaşlar. Kill. Noob'ları killledik. Abi attık inşallah. İnşallah attık. Evet attık. T R Miraç attı. Galiba YouTuber olduğumu bilmiyor. <laughs> Evet, çok güzel. Hadi. Ah be. Bir dakika ya gençler, şu an bayağı sıkıntı oldu. Bunlar bayağı sıkıntı. Hadi be, onları da alır mıyız? Hadi be, onu aldım. Hadi be kankalar. Hadi be, onu da aldık. Attı be. T R Miraç. Gençler. Çok kolay gidiyor şu an maç. Ve altı kazanma serisi. Gençler ben şunu bronz bir yapın, ay bronz iki yapınca videoyu bitireyim bence. Veya Larry ve Lawrie'yi dört yüz kupa kasarız, bilmiyorum. Ay gençler. Allah Allah, bismillah, bir dakika. Şu an gidip gol atabilirim çok kolay bir şekilde. Attım da. Ay, büfek atmış. Ben pas attım. O da gol attı. Şok şok şok. <laughs> Taretimi nasıl, ay ikizimi nasıl kırarsınız? İkizimi nasıl yaralarsınız? Vuracağım sizi. O tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi. Oy oy oy. dört yüz kupaya kassam mı ya? Bilemedim ki şimdi. dört yüz kupaya kassam ya. Veya üç yüz yetmiş. Bilmiyorum. Videoya like atın gençler. İki abonem var maalesef. İnşallah siz bu videoyu izlerken on abonem olur. Hadi bakayım. <laughs> Beni dondurmaya çalıştı ama olmadı. Ah be, keşke şeye bassaydım. Yıldız gücünü. Ay aksesuarı. Hadi be, benim taret çok iyi. Of adamsınız. Bir tane daha taret gönderiyorum. Yani ikiz ya işte. Anlarsınız ya. So, so, so. Of, öldürdüm. Ağlattım arkadaşlar. Edgar'ı ağlatıyorum ki. Hadi be. Şu anda arkadaşlar çok sıkıntıyız abi. Büftek. Büfek. Büftek ve büfek. Hadi be. Adamsınız. Abi bir dakika, ulti. Ulti. Mimi anne. Anne. Hayır. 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 Tam da ikizimi bırakıyordum. Olmadı be. Olmadı. Bu maç kaybedildi. Kesin kaybedeceğiz bu maçı ya. Üf. Allah, ikisi de hyper şarj bastı ya. Üf. Gençler zaten ikisinin de hyper şarjı olduğu için bu maç zor geçecekti. Orası kesindi. Öf, eksi dört gençler. Kaç kupa kasabilmişiz? altmış dört. Bu arada on dört K olacağım. on dört K ile ilgili on dört K olma videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olacaksınız. Bir de like atacaksınız. Bir de yorumlara yazacaksınız gençler. Arkadaşlar video bu kadarlık olsun. Herkese görüşürüz.